Vay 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 vay.
Sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Bakalım Carmen bana tek atacak, ben mi Carmen'e tek atacağım, ne olacak?
Minyonlar doldu.
Sizce?
Kendini kolla.
Ne o şey Van Van ortaya mı geldi, bana mı öyle gözüküyor? Hadi oğlum hadi. Pençeyi basmayacağım buna, ne olur ne olmaz.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Akdeniz almam lazım.
İlk kan.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler. Anılarımı istediğin kadar çarp.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İradem güçlü kalmaya devam edecek.
Dım dırıdım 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 dırıdım.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Hadi bu oğlum, hadi bu oğlum.
Uzmanlaşamayacağım bir kılıç sanatı yok. Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
Ucuz atlattı.
Kaplumbağada toplanın.
Kaplumbağa hiçbir şey yapamam.
Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam edecek.
Toplan. Arkadaşın katledildi.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler. Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
Düşman katledildi.
Biri daha öl.
Bir düşmanı katlettin.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Orman dönmem lazım. Dönemiyorum arkadaş bir türlü. Çünkü bu oyun, ormanı çok sevmiyorum olmam gerekiyor ya. Sürekli bir şey yapmam gerekiyor.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Sevmiyorum bu ormanı o yüzden. Hadi be.
Bir savaşçı asla unutmaz.
Ilerle çok kaşınıyor, ona bir kaşımam lazım bir tur. Mavi almadan önce. Hadi.
Takımın bir kule Yıktı. Toplan.
Bir gün laboratuvara geri dönüp her şeyi yakacağım.
Ulti kullanıma hazır.
Biri daha öldü.
Bir düşmanı katlettin.
Ederim.
Düşman katledildi.
Anasını bile ağlatırım.
Toplan.
Abi oraya nasıl geleyim ben şimdi ya?
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Savaş büyüsü hazır.
Bir adım, bir kılıç, aynı amaç.
Takımın kaplumbağayı katletti. Ulti hazır değil. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Düşman katledildi.
Biri daha öldü. On yıldır kılıcı tam da bu an için bilemiştim.
Düşman katledildi. Harika oyun.
Benim manam bitti lan bu arada. Ne vuruyorum yalnız ha. Mana bitmeden şunu keselim bari ya. Bitti bile.
Düşman katledildi. İkide iki.
Bir base atayım ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Ulan o kuleyi yıkamamış mı o? Hii.
İyi oyundu. Takımın bir kule yıktı.
Biri daha öldü.
Seri katil.
Artık bir zahmet o kuleyi alırsın inşallah.
Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Kuleniz yıkıldı.
Ha karşıda Kerry var.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Oğlum elim ayağım titriyor ya. Ne oldu ya? Oğlum pençem yok lan benim.
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Ben nereye geldim ya buraya?
Takımın bir kule yıktı. Takımın kaplumbağayı katletti. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Buraya girersek kötü olabilir.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir,
Kana susamış.
bir savaşçı asla unutmaz. Anıları ele geçirmek zordur. Tıpkı sisin içindeki gölge gibi.
Beni bekle. Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Gerçek savaşçılar düşünmez. Doğrudan harekete geçerler.
Hadi be. Bir tanesi de yazmış yüz yıldız üzerine oynasana diyor.
Bir adam, bir kılıç, aynı amaç.
<clears throat> Oğlum altı yüz elli yıldızımız vardı eski hesabımızda.
Düşman katledildi.
Daha öldü. Kendini kolla.
Kesemedik lan adamı. Az daha gidiyorduk bok yoluna.
Anılarımı istediğin kadar çarpıt. İradem güçlü kalmaya devam edecek.
Durdurulamıyor.
Onu hiç kesemem hocamla.
Düşman katledildi.
Bayılıyorum şu hareketine bunun ya. Artık solo yapmam lazım. Burada gidiyor.
Seri katil. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Orada alsam ya. Pençem olmuyor. Ne gelir?
Benden önce kılıcımla tanışacaksın.
Alsam bir tane.
Kana susamış.
Ama alamayacağım galiba. Alamam ben Lord'u. Niye alamıyorum lan Lord'u? Yürü git.
Seri katil. Ezip geçti.
Rakipsiz.
Biri daha öldü.
Durdurulamıyor.
<laughs>
Zafer.
Bu benim otuz üçüncü hesabım falan ya. Ana gri. Rezalet. Orman oynayamıyorum ben ya. Olmuyor yani. Ormanda baş, onu Sercan yapıyor, ben yapamıyorum. Gerçi o her şeyi oynuyor da. Ben A D C, büyücü, tank, savaşçı hepsini oynuyorum. Şu suikastçilerde, ormancılarda iyi değilim ya. Çok video izledim, çok oyun oynadım ama eh, gene de öğrenemedim bunu ya. Öğreneceğim inşallah.